Etkileyici
Yani artık büyük salon işi değil, daha tamam.
Çok
O benimki de güzel. Şöyle şey var.
Tabii basın orası.
Ahşap binamız artıyor. Şu anda.
Ha,
Burada şey, burası şey referans. Bak şimdi şöyle caminin önündeki meydana doğru şey yapacak. Bu bunlarla beraber. Yani yak
Gençler dışarıda da oturuyorlar. Konya Büyükşehir Belediye'mizin eski bulunduğu alanda gençlerimiz için şehre kazandıracağımız Konya Şehir Kütüphanesi'nde çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Mimarisiyle, estetiğiyle ve fonksiyonuyla Türkiye'nin örnek kütüphanelerinden birisini inşa edeceğiz. Ayrıca kütüphanemiz Türkiye'nin ilk sıfır karbon binası olarak iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir nirengi noktası olacak. Okuma salonları, toplantı alanları ve her yaştan arkadaşımıza hizmet edecek bu binanın yapımı için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Tabii Ramazan ayındayız. Ekiplerimiz oruç tutmalarına rağmen emek veriyorlar. Ben onlara Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Ahşap ve taştan ağırlıklı olarak oluşan şehrin dokusuna e, aykırı olmayan bir bina inşa edeceğiz. Ayrıca buradaki en önemli hassasiyetimiz de mevcut ağaç yapısı. Binamızın mimarisini tamamen ona göre seçtik. Mevcut ağaçlara göre şekil değiştiren ve ilave ağaçlarla e, bahçesinde kitap okuyabileceğiniz Türkiye'nin en güzel kütüphanelerinden birisini Eşrefoğlu Camisi'nin esintisiyle Konya'mıza kazandırıyoruz. Konya'nın en kıymetli arsasında gençlerimize dönük bir iş yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah mimari olarak da Konya'ya değer katacak bir eser olacak. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.